Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere 2016 yılında Yalova'da gerçekleştirmiş olduğumuz kampa ait bazı güzel anıları derleyip paylaşmak istiyorum. İyi seyirler. Veysel, ver oğlum müziği. Böyle bir yeri keşfettik. Gelenlere buraya da uğramalarını öneririz. Oho, çok tatlı lan. Evet, şimdi ağaç katli yapmışlar. Ağaçları katletmiş şerefsizler. Lan beni bekleyin.
Ha? Buraya karşıya mı? Hayır karşıya.
Beyler poz verin. Veysel. Bak lan Kamil. Sevgili seyirciler, şu anda Veysel kankimle beraber şu gördüğünüz şelalenin yukarısından tırmandık. Pardon, aşağı doğru indik. Birazdan ben de oraya geçeceğim. Evet arkadaşlar, aşağı inmiş bulunmaktayız. Oho. Veysel. El salla kanki. <laughs> Aşağı düşme el sallarken. Evet arkadaşlar, şu anda kayalar çok kaygan. Veysel kankimle beraber kenardan kenardan gidiyoruz. Aşağısı şöyle dümdüz. Düşersek cumhurlak. Koca götlü, bu koca götlü zor zar gidiyor. <laughs> Az önceki zorlu şelaleyi geçtik. Aşağıda bir tane daha var. Düşeceğim. Evet, 5. de birini vurmaya çalışacaklar. Vuramadı.
Şunu yak. Buraya attın mı zaten şeyi o tutuşur hemen. At oraya.
Benzini bile yakamıyorum be Veysel.
Benzin değil oğlum.
Oo.
Çüş ya. Çakmak nerede bizim?
O ne kadar güzel yanıyor.
Şey işte o.
Benzinle.
Yakıt var ya.
He.
Adil, bunu bu gece yakacağız moruk.
Tamam kanka, sabaha kadar dayanır.
Ayıp sana.
Ya oğlum keşke bu kamera çekerken bir de çevirme olsa ya. Çadırı kurduk. Uyku moduna geçiyoruz. İlk gecemiz. İlk ya da son. Sivilcem çıkmış lan stresten.
Kalkmıyor lahmacun olmuyor.
Evet, sabah sporu için şelaleye geldik yüzmeye. Veysel kankim. Kanka hadi atla.
Hayır, dikkat et.
Huh.
Hadi. Vallahi atladı. Hadi. Çok iyice lan bu.
Evet Veysel Bey.
Menemenimiz olmuş bulunmaktadır.
Olmuş mu? Ayakkabılar hariç 10 numara.
Hacı, kahvaltı hazır mı? E işte. Gel buyur. E işte. Tamam, buyuralım.
Ne oldu lan?
Al baba ekmeği.
Bizim menemenden vaz mı geçti sen? <laughs> Erikli yaylasında bir şelalenin üstündeki dağa çıktım. Anlamda çok yüksek. Şurada aşağıda merak edenler için dere manzarasını paylaşıyorum. Evet, burası şelalenin yukarısı arkadaşlar. Şelale şu an şu gördüğünüz yerin sağ tarafında. Biraz yukarıda kalıyor. Şelalenin altında göl var. Ormana çıktım telefon çeksin diye, yine çekmiyor. Şelalenin üstündeki <clears throat> dağdan iniyoruz. İnişler çok güzel oluyor. Onu da göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, videonun bu kısmında sona gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.